Merhabalar arkadaşlar. Kanalımızdan videomuza tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugün sizlerle birlikte sevgili kıymetli Oğlak Burcu, Oğlak etkili arkadaşlar için yakın gelecek adına bir okuma yapmak istiyorum. Sevgili Oğlaklar, yükselen Ay Burcu, Oğlak olan arkadaşlar için inşallah fayda getiren bir açılım olsun. Bakalım gündem enerjileri, tarihler vererek gidelim. Neler gösterecek? Bu arada aklınızdaki kişi oğlaksa ya da bir çevrenizde sevdiğiniz oğlak varsa onun niyetine de onu şifalandırmak adına, o alana katkı sağlamak adına dinleyebilirsiniz. Bakalım kartlar ne diyecek? Şimdiden beğenen, yorum yapan, kanala abone olan herkese niyet etmiş olalım. Aslan Adam kartı, Para Kralı kartı, Ay kartı ve Kupa Prensi kartı. Şimdi sevgili Oğlak etkili arkadaşlar, burada aslında baktığımızda sizin belirlediğiniz çizgide ilerlense çok güzel şeyler yaşama fırsatı olan ama aslında sizlere haksızlık yaparak, yanlış yaparak ya da sizin o çizdiğiniz yolun, rotanın karşılığını tam anlamıyla sunamayarak, veremeyerek hem sizlere aslında hem de kendisine büyük bir yanlış yapmış birini görüyorum. Şimdi siz mesela ama kolektifte bir şekilde bu haksızlık hayatınızın maddesel alanlarında olabilir. Bir elemansınızdır, bir iş yerine çok katkı sağlamışsınızdır ya da sağlama ihtimaliniz vardır. Oradan atılmışsınızdır, red yemişsinizdir, haksızlığa uğramışsınızdır. Ya da bakın bu kart sizleri veriyor. Boğa, Oğlak, Başak etkisi verir. Ya da karşınızda bir insan vardır. Sizler onun için bir lütuf, ona çok şey bahşedebilecek, aşk anlamında, arkadaşlık anlamında bir insansınızdır. Sizin hakkınızı verememiş, size yanlış yapmış ve aslında burada size yanlış yaparken bu alanlar hangi alan olursa olsun kendisine yanlış yapmış ve burada asılan adam kartı ile birlikte evet sizler bir kurban pozisyonuna düşmüş, haksızlığa uğramış, kimileriniz maddi, kimileriniz manevi çok fazla kayıplar vermiş, sıkıntılar yaşamış olabilirsiniz. Ancak aslında burada baktığımızda şunu da söylemekte fayda var. Bu alan ile ilgili çoğunuzun defteri kapanmamış. Bir kere burada ilahi adaletin müdahalesi Kupa Prensi kartı ile birlikte karşı tarafların yaşayacağı sıkıntılar sonucu sizden bir af dileme ihtimalleri var. Bunun haricinde sizlerin enerji alanının kıymetinin farkındalığı içerisine girmeleri neticesinde size karşı hani bir mahcubiyet ve muhtaç olma etkisi içerisine girme ihtimalleri de yine gözüküyor. Yani bir şekilde aslında düşecekler, kalkacaklar, inecekler, çıkacaklar ama burada baktığımızda size evren onları bir şekilde muhtaç edecek, bir şekilde kapınıza getirecek. Zaten ay kartı ile birlikte baktığımızda onlar hani o alan neresiyse kendi hayatına devam etse de sizden ona olabilir, ondan size olabilir ki kolektifin çoğunda karşı taraftan size bir merak var, inceleme var. Yani bağların koparılmadığını en net şekilde en açık şekilde ortaya koyan kartlar bizleri karşılıyor. Şimdi burada aslında baktığımızda Para Kralı kartı ile birlikte pek çoğunuz bu konuda ben alacağımı aldım. Oğlaklar zaten böyledir, kesindir. Ben tamam işim bitmiştir ya da yoluma bakacağım, bakmalıyım diyerek aslında pek çok insanın yapamadığını yapıp kendinizi ve mantığınızı daha ön planda bir şekilde çalıştırıyor olabilirsiniz. Şu anki konum dahilinde bu mümkün olabilir. Ama baktığımızda bu kişilerle alakalı gündeminiz birazcık sürpriz olacak. Şimdi bu kişiler ya sizleri arayacak, birazdan tarihler de vereceğim. Hani gündem enerjisi okuyoruz ama ya da yakın gelecekte size karşı bir adım atacak. Dolaylı olur, doğrudan olur. Fakat sevgili oğlaklar, buna ilk aşamada sizler kayıtsız kalacaksınız. Ki yapılması gereken de bu. Hani o farkındalığı karşı tarafa katmak, kazandırmak adına şunu söyleyebilirsiniz. Ya ben kendimi geri çekiyorum ya da ben buna yanıt vermeyeceğim. Tekrar bir hamle yapsın. Yani farklı farklı sebeplerden aslında belki de kimileriniz <laughs> görmeyecek. Hani bu da bir faktör sonuçta ama farklı farklı sebeplerden o aramaya yanıt vermeyeceksiniz. O mesaja bir şekilde geri dönmeyeceksiniz. Ve aslında baktığımız noktada da sizin asıl bu iletişim, ikili ilişki, ilişki deyince yanlış anlaşılıyor. İkili ilişki süreciniz tam anlamıyla bu döngü dahilinde oturma şansına sahip olacak diye düşünüyorum. Ancak burada şundan bahsetmek gerekiyor. Çok tuhaftır. Belki hani karakterinde yoktur, yapısında yoktur. Hiç beklemediğiniz bir insandır ya da bir eski bir iş yeridir. Farklı bir durumdur. Geçmişte kalmış bir davadır. Aslında geçmişte bıraktığınız bu durum bir şekilde size muhtaç olacak veya bir şekilde bunu telafi etmesi ilahi güç tarafından sağlanacak. Ve burada Kupa Prensi kartı ile birlikte ve Ay kartıyla gerçekten ısrar göreceksiniz. Birbiri ardına gelen adımlar, ikna etme çabaları, bunlara karşı taraf aslında bir şeylerden yoksun kaldığı için tanıklık etme imkanı ve şansıyla da karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili kıymetli oğlak etkili arkadaşlar. Bu yüzden sizlere en azından naçizane tavsiyem, çoğunuz zaten bunu yapacak. Evet, arama geldiğinde mesaj, etkileşim dolaylı ya da doğrudan hiç fark etmez, bir adım geldiğinde kendinizi bir adım, birkaç adım geri çekmeniz aslında bu sürecin tamamlanması ve birbiri üzerine adımlar almanıza çok büyük katkı sağlayacaktır diyelim. Şimdi farklı detaylar olarak neler olabilir diye soracak olursanız, bu aralar çevrenizde maddi olur, manevi olur, çok zor konumda olan ve gerçekten desteğe ihtiyacı olan, hani maddi destek tabii ki olabilir ama ya bana bir akıl verin, akla ihtiyacı olan birini görüyorum. Yakın çevrenizden olur, uzak çevrenizden olur. Bu aralar belki tecrübenizden kaynaklı, belki genel hani kendiniz akıllı, zeki, stratejik bir insan olmanızdan kaynaklı da olabilir. Benim çok tanıdığım oğlak böyle. Bundan dolayı karşıda bulunan birine çok önemli bir akıl verebilir ve onun hayatına dokunabilirsiniz. Bundan bahsetmek istiyorum. Bunun haricinde Bu aralar sevgili oğlak etkili arkadaşlar, sizlerin evine giren çıkan olabilir, çevrenizden bir insan olabilir ama yakınlarınızdan biri, hani bunu anlayalım. Sürekli olarak diyebilecek olduğumuz bir şekilde diye düşünüyorum. Emin de olmak istiyorum. Sizlerin gözlem altında olmasına, hep bir mercek altında tutulmasına, sizleri izlemeye, incelemeye, irdelemeye, bu tarz bir takım çabalara dair aslında bir takım sinyaller veriyor. O yüzden bu aralar çok yakınınızdan bir kişinin haset enerjisi, kem gözü, merceği altında olabilirsiniz. Bu noktada da dikkat edelim. Şöyle devam edelim. Bakalım başka neler göreceğiz. Çok güzel geldi. Şimdi ilk olarak sevgili oğlak etkili arkadaşlar şundan bahsedeceğim. Bu aralar kadersel döngüleriniz var. Hem yukarıda bahsettiğim gibi geçmişte kalan, geçmişle alakalı bir takım insanlar ya da bir takım durumlarla alakalı olabilir. Hem de hani bunun haricinde tamamen yeni kadersel döngüler, kadersel iş, kadersel aşk, kadersel satın alımlar, çok kadersel insanlarla tanışmalar, hani bu tarz bir takım durumlara çok pardon tanıklık edebilirsiniz. O yüzden aslında baktığımızda sevgili oğlaklar, bu aralar kaderiniz, talihiniz değişebilir. Çok büyük hareketlilikler yaşayabilirsiniz. Bu arada para konusunda da şanslısınız. Onu da vurgulayalım. Şimdi sevgili oğlaklar, bu aralar özellikle ailenizde mutluluk çok fazla. Aile içerisinde, hane içerisinde mutluluk çok artacak. Hanenin mutluluğu dışarıya taşıyacak. İnsanlar, hane içerisinde kişiler hep gülecek, eğlenecek veya küçük bir kısım içinde aileyle alakalı mevzular, olaylar, geçmişten güncelden aile temalı hareketliliklere de tanıklık edebilirsiniz. Sizde ve karşı çevrenizde, işte yakınlarınızda. Şundan da bahsetmek istiyorum. Bu aralar sevgili oğlaklar, oğlak etkililer diyelim daha doğru olsun. Çok fazla huzura ihtiyaç duyacaksınız. Yani onum olsun, bunum olsun, şunum olsun demeyeceksiniz. Bu aralar işte hanemde huzurlu olayım, şunum olsun huzurlu olayım. Bir şekilde huzura ihtiyaç duyabilirsiniz. Bu şu şekilde de yorumlanabilir. Hayatınızda acayip bir tempo, çok büyük bir hareketlilik olabilir. Bunun haricinde sevgili oğlaklar, yine burada önemli bir detay olarak tabii ki şunu da söylemek istiyorum. Bu aralar planlarınız aksayabilir, bozulabilir. Seyahatleriniz, buluşmalarınız, görüşmeleriniz, hani basit otobüsü kaçırmak, uçağı kaçırmak, bu tarz şeyler de olabilir. Yukarıda da belirttim. Mesela bakın telefon kaçıracaksınız. Bu tarz şeylere de hazır olmakta fayda var diyelim. İmparatoriçe kartı, tarotun en olumlu kartı, güneş kartı.
Mahkeme kartı ve ermiş kartı çok güzel geldi. Aslında şöyle söyleyeyim. Bu dönem kabuk değiştireceğiniz ve kendinizi maddi manevi her anlamda yükselteceğiniz bir dönem olacak. Mahkeme kartı, adli süreçleriniz varsa bunlar olumlu yönde çözümlenecek ama bunun haricinde hani adli adalet deyince illa hukuk aklınıza gelmesin. İlahi adalet temalarıyla alakalı da alacağımı alıyorum, vereceğimi veriyorum şeklinde de düşünebilirsiniz. Bunun haricinde bu kadar hani bolluk bereket döngüsüne doğru ilerlerken sevgili oğlaklar, paranızı iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Bu yüzden aslında yaşı büyük kişilerden, alanında tecrübeli insanlardan yapacağınız yatırımlar ve paranız ile alakalı konularda destek alabilirsiniz. Bir de bu aralar aile büyükleri, yaşı büyük insanlar, yaşlılar, bunlarla alakalı çok büyük hareketliliklere de tanıklık etme şansınız olabilir diye düşünüyorum. Şimdi tabii ki şundan da bahsedelim. Geçmişinizden olabilir. Hani çok yakın zamanda da olabilir. Hiç fark etmez. Hapishane, hastane, maalesef hani Allah korusun diyelim, mezarlık, sizden ziyaret bekleyen biri ya da birileri var. Onları da bir ziyaret etmek isteyebilirsiniz bu aralar. Bunun da faydasını göreceksiniz. Şimdi bilenler bilir. Ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Lakin burada baktığımızda çok uzak bir tarihte değil, 9-10 Kasım tarihleri aralığında o vadelere kadar diyelim, tüm bunları tecrübe etme şansıyla da karşı karşıya kalacaksınız diye düşünüyorum. Hemen farklı bir desteğe geçelim. En güzel enerjilerle diyelim bakalım bu kartlar sevgili oğlaklar, oğlak etkili arkadaşlar sizlere neler getirecek? Nasıl etkiler, enerjiler sunacak? Gizem kartı, saklanan durumlar, bilinmesi istenilmeyen gerçekler, şahsi meseleler, sırlar. Sır perdeleri kalkıyor. Bunun haricinde aslında çok önemli ve kendiniz için özel bir döneme doğru ilerlerken yukarıda da dedim, haset enerjili insanlar olacaktır. Ama sizler mutluluğunuzu, yaşadığınız pozitiflikleri, iyi veya kötü olayları hiç fark etmez, birazcık daha saklamanız, kendi içinizde tutmanız gerekiyor. Onun dışında zaten sırların ortaya çıkacağını söyleyebiliriz. Sessizlik kartı, sessizlik içinde kendini arama, iç sese kulak verme, dışarıdaki gürültüye kendini kapatma, ruhsal dinlenme. Diyorum ya, huzur ihtiyacınız olabilir. Kendinizi insanlardan, durumlardan soyutlama ihtimali de yine burada karşınıza çıkabilir diye düşünüyorum. Bir sessizlik ihtiyacı içerisine girebilirsiniz. Ya da yukarıda bahsettiğim kişiler, durumlar, geçmişteki insanlarla ilgili sessizlikler hakim olabilir. Sessiz süreçler içinde olabilirsiniz. Tabii ki burada yine önemli hicap kartı, onaylamadığı ve hoş görmediği bir durumun içinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek, değiştirmek istediğiniz, dönüştürmek istediğiniz detaylar da olabilir. Bu noktada da yine aslında pişmanlıklarınız da olabilir ama telafi etme şansınız çok yüksek olacak.
Hemen şöyle sevgili oğlaklar, oğlak etkili arkadaşlar için konuşma kartlarından almak istiyorum. Bakalım bu kartlar, konuşma kartlarının mesajı ne yönde olacak? Birlikte inceleyelim. Bunlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden onlara mesajlar ileten kartlardır. Ya da evrenden size, sizden evrene yine mesajlar iletirler. Tabii ki hani odaklanmanız çok önemli. Tüm destelerde olduğu gibi kullandığım kartlar. 3 tane seçeceğim. Şu da üçüncü, 1, 2, 3 şeklinde düşünebilirsiniz. Lütfen hepsini seçebilirsiniz ya da sadece bir tane ama yorumlarda niyetlerimizi alalım. 1, 3 seçiyorum, hepsini seçiyorum. Bu enerjileri totemlemenizi sağlar. Ekstra totemlemek isteyenler, soranlar oluyor. Beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna basabilirsiniz. Bu da yine totem sağlayacaktır. Kartlarla sizleri kısaca baş başa bırakalım. Sonrasında neler göreceğiz birlikte inceleyelim. En güzel enerjilerle niyetlerimizi aldıysak, seçimlerimizi yaptıysak birinci kartla başlayalım. Seninle iletişim kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim. Yukarıdaki kişilerden bahsedebiliriz. Ama merak etmeyin, bu arada iletişim trafikleriniz çok sıklaşacak. Beklediğiniz ve beklemediğiniz diyelim. İkinci kart yapamam, egomu yenemiyorum. Zaten birçok şey hep bu yüzden kaybettim. Farkındayım. Karşı taraflarda ego, bencillik, o gelsin o yapsın veya zamanında kendini merkeze koyma etkileri egosal, narsist enerjilerde söz konusu olabilir. Üçüncü kart, aramızda üçüncü kişileri dahil ettiğim için özür dilerim. Hayatınızın geneli veya yukarıda bahsettiğim insanlarla alakalı farkında olduğunuz ya da olmadığınız üçüncü kişiler, üçüncü durumlar olabilir. Üçüncü kişi ailedir, arkadaştır, farklı bir kadın, farklı bir erkektir veya farklı bir durumdur. Tüm bunlar olabilir. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun.